Ya kardeşim bizim millet de ne kadar meraklı şeye. Yani ille tatile Bodrum'a gidecek, Yunan adalarına gidecek. Köyüne gitsene kardeşim ya. Bizim dağlar, şahane dağlarımız var. Git dağları gör ya efendi efendi. Adam beni arıyor. Neredesin? Bodrum'da otelin. Ne yapıyorsun otelde? Çok sıcak dışarısı, otelde oturuyoruz. Ya hem 500 dolar veriyorsun geceliğine hem de klimanın altında oturuyorsun. Git Kaçkarlara. Cenab-ı Allah'ın kliması var orada. Yazık ya, ben insanları anlamıyorum ya. İşkence çekmeye gidiyorlar. Herhalde bunlar birine görünmek için mi yapıyorlar? Görüneceklerin bir şey de yok. Kalabalık millet birbirini yiyor. Televizyondan görüyorum ben, kuyruğa girmişler. Televizyon gösterdi. Metrelerce, yüz metrelerce kuyruk var ya. Adam ya kafayı, normal değil insanlar ya. İnsanlara bir şey oldu ya. Kardeşim evinde yemek ye. Ya kardeşim bizim millet de ne kadar meraklı şeye. Yani ille tatile Bodrum'a gidecek, Yunan adalarına gidecek. Köyüne gitsene kardeşim ya. Bizim dağlar, şahane dağlarımız var. Git dağları gör ya efendi efendi. Adam beni arıyor. Neredesin? Bodrum'da otelin. Ne yapıyorsun otelde? Çok sıcak dışarısı, otelde oturuyoruz. Ya hem 500 dolar veriyorsun geceliğine hem de klimanın altında oturuyorsun. Git Kaçkarlara. Cenab-ı Allah'ın kliması var orada. Yazık ya, ben insanları anlamıyorum ya. İşkence çekmeye gidiyorlar. Herhalde bunlar birine görünmek için mi yapıyorlar? Görüneceklerin bir şey de yok. Kalabalık millet birbirini yiyor. Televizyondan görüyorum ben, kuyruğa girmişler. Televizyon gösterdi. Metrelerce, yüz metrelerce kuyruk var ya. Adam ya kafayı, normal değil insanlar ya. İnsanlara bir şey oldu ya. Kardeşim evinde yemek ye.